Başkanlık makamına. Belediye Meclisi'nin 4-7-2017 tarih 54 sayılı kararı ile Tapu'da Deretepe Mahallesi 179 adı bir parselde Tepeköy Mahallesi Egemenlik Caddesi numara 7 adresinde bulunan belediyemize ait binanın Türkiye Gençlik Vakfı Kocaeli İl Temsilciliği İşbirliği ile İzmit ilçesinde bulunan 10 ila 35 yaş arasındaki kişilere eğitim, kültür ve sosyal alanda hizmetler sunulması için gerekli olan barınma ve eğitim merkezi hizmetlerinin verilebilmesi için ortak hizmet projesi yapılması hususunda belediye başkanına yetki verilmesi uygun görülmüş ve söz konusu karara istinaden 26.7.2017 tarihli 25 yıl müddetli protokol imzalanmıştır. Ancak protokol üzerinde yapılan inceleme, fiili durumun değerlendirilmesi ve Sayıştay denetçilerinin 2019 yılı raporu neticesinde protokol içeriğinin ilgili vakfa yapılan taşınmaz tahsisinin hukuka aykırı olduğu, Tepeköy Bayındırlık Yurdu'nu kullandırmaya yönelik maddeleri aslında bir kullandırma değil, taşınmaz tahsisi olduğu ve taşınmaz tahsisine yönelik bir kararında belediye meclisince alınmadığı, ayrıca İzmit Belediye Başkanlığı Teftiş Kuruluşu'nun yapmış olduğu incelemeler neticesinde yapılan işbirliği protokolü ile tarafımıza yüklenen edimler ve ilgili vakfın kurumumuzdan işbirliğinin kurulumu aşamasında yaklaşık 1,5 yıl içerisinde talep etmiş olduğu ihtiyaç ödemelerinin 2017 yılında 1 milyonu aşmış olduğu ve bu yönüyle işbirliğinden çok sözleşmenin finansörü olarak belediye rol aldırıldığı tespit edilmiş. Şöyle ki, bir protokolde ilgili yurdun kullandırılması gibi bir tabir kullandırılmışsa da aslında açıkça tahsis kelimesinin etrafında dolanılmıştır. Oysa fiili duruma göre, sözleşmeye göre de ilgili taşınmaz ne yazık ki kanunda karşılığı olmadığı şekilde vakfa tahsis edilmiştir. Bu durumun nereden nasıl anlaşıldığını izah etmek gerekirse, ilgili vakıf taşınmazı kendilerine teslim edildiği günden bu yana daimi, kesintisiz ve kalıcı olarak kullanmaktadır. Gerek doktrinde gerek mahkeme ilamlarında barınmaya yönelik özellikle de yurt amaçlı kullanım için verilen taşınmazların ancak tahsis niteliğinde verilmesi gerektiği, aksi durumun işin mahiyetine, eşyanın tabiatına uygun olmayacağı genel görüşü hakimdir. Kaldı ki ilgili vakıf zaten bu taşınmazı ücretli olarak başkaca öğrencilere dönemlik ya da sezonluk kiralamaktadır.
İlgili vakfın bu kiralama eylemi dahi taşınmazın daimi olarak onların uhdesine, tasarrufuna bırakıldığının açıkça göstergesidir. Çünkü ilgili taşınmazı belediye bir gün dahi kullanmak istese, ilgili vakıf yurdu bir başkalarına kiraladığı için ve kiralayanın sahip olduğu haktan dolayı bu yeri belediyenin kullanması bu konuda işbirliği adı altın bir adım atılabilmesi mümkün değildir. İşbirliği protokolünün 6'ya 1 fıkrasının 6. bendinde yaz döneminde yemek bedelleri belediye tarafından karşılanmak kaydıyla, vakfın onayıyla belediye sosyal sorumluluk projelerinde kullanmak denmekle açıkça belediyenin tüm, tüm tasarruf haklarının elinden alındığı, belediyeye ait taşınmazın kullanım hakkının vakfın onayına bağlanması taşınmazın vakfa tahsis edilmiş olduğunun bir diğer açık kanıtıdır. İşbirliği protokolünün 6'ya 1 fıkrasının 7. bendinde barınma merkezinin işletilmesine ilişkin bütün giderler, bakım, onarım, jeneratör, yangın önleme gibi hakimiyetin tamamının karşı tarafa bırakıldığını gösteren maddelerin varlığı. Sözleşmelerin tüm maddelerinde taşınmazın yurt olarak işletilmesi ibaresinin geçiyor olması da yine ilgili taşınmazın tahsis edildiğini göstermektedir. Çünkü bir yeri işletmek daimiliği, istikrarı gerektirmektedir.
Buyurun başkanım.
Biz, yani sizler dahil hukukçusunuz, biz hukukçu değiliz. Biliyorsunuz saat 3'te de Büyükşehir'in sanırım gecikmeyi.
Evet.
Yani komisyon derseniz gerçekten daha iyi olur.
Okutmamın nedeni komisyon demeyeceğiz. Çünkü ne demeyeceğiz? Çünkü bununla ilgili üst yazıda özellikle yazdık. Bir, Sayıştay raporu var. İki, mahkeme kararı var. Mahkeme kararı ve Sayıştay raporuna göre bu tahsis hukuksuzdur. Bu tahsis yanlıştır ve belediyenin böyle bir, belediye başkanının böyle bir yetkisi bulunmamaktadır. Ancak belediye meclisinden alınan karar nedeniyle bu tahsis yapıldığı için tekrar iptali ancak ve ancak belediye meclisinin kararıyla söz konusudur. Yapılan işlemin hukuksuzluğu hem mahkeme kararıyla hem Sayıştay raporuyla ve bizim iç müfettişlerimizle de tespit edildiği üzere komisyonluk bir konu artık kalmamıştır. Nedeni de sizlere izah etmek adına üst yazıda zaten sizlere de gönderdik ama vatandaşlar ve basın mensupları da bilsin neden direkt oylatıyoruz diye. O yüzden okutmak istedim ama arzu ederseniz kesebiliriz. Büyükşehir'e kesmek adına, çünkü ben bunu direkt oylara sunacağım. Bu arada şu bilgiyi de aktarayım. Orada şu anda Barınma hakkından yararlanan öğrenciler var. Biz yine yurt olarak belediye himayesinde burayı işletmeye devam edeceğiz ve oradaki öğrencilerimizin dönem sonuna kadar hakları bizim garantimiz altındadır. Hiçbir şekilde mağdur edilmeyecektir. Hiçbir şekilde çıkartılmayacaktır. Aynı hizmeti belediyemizin güvencesinde almaya devam edeceklerdir. Ama burası arazisi devlet tarafından verilmiş, yapı da İzmit Belediyesi bütçesinden yapılmış bir öğrenci yurdudur ve belediye yurt işletmek üzere bu arazi devlet tarafından belediyeye tahsis edilmiştir geçmiş dönemde. Ve burayı bir vakıfa 25 yıllığına neredeyse 4-5 belediye başkanının bile dönemini bloke edecek şekilde tahsis, ki tahsis asla yapılamaz ama ona rağmen tahsis yapılmıştır. Ve buradan bu vakıf para kazanmaktadır. Ücretli şekilde hizmet vermektedir. Belediyenin kendi bütçesiyle yaptığı yerden öğrenciler vakıfa para ödemektedir. Bunu sonlandırmamız gerekiyor. Bu haksızdır, hukuksuzdur. Belediye malının birilerine çıkar elde etmek, birilerine para kazandırmak için kullanılması, bu hangi vakıf olursa olsun, hangi dernek olursa olsun doğru olmadığını düşünüyoruz. Belediyelerin ve devletin asli görevi yurdu kendisinin himayesinde işletmektir. O yüzden de biz hiçbir yere tahsis etmeksizin tamamen belediye eliyle bu hizmeti sunmak adına bu yapıyı geri alıyoruz ve oradaki öğrencilerimiz tamamen mağdur edilmeden bizim garantimizde bu hizmetten yararlanmaya devam edecektir. Üst yazıda da Sayıştay raporlarını aynen yazdık, mahkeme kararını yazdık, neden böyle düşündüğümüzü de yazdık ve Sayıştay'ın 2019 yılı denetim raporu, meclis kararı ve protokolün birçok yasal düzenlemeye aykırı olması, belediyenin finansör olarak kullanılması, ilgili vakfın tarafımızda protokol kapsamında 2019 yılından bu zamana hiçbir şekilde işbirliği yapmaması göz önünde bulundurulduğunda, ayrıca yurt kapasitesinin de arttırılarak şehir dışından gelen Kocaeli Üniversitesi öğrencilerinin barınma ihtiyaçlarının belediyemiz tarafından karşılanması amacı ve sebebiyle biz 4-7-2017 tarih 554 sayılı belediye meclisi kararımızın iptali, yani geri alınması teklifini ve 26.07.2017 tarihli işbirliği protokolünün feshedilmesi, iptal ve feshe ilişkin işlemlerin yürütümü için belediye başkanlığına yetki verilmesi hususlarını oylarınıza sunacağım.
Sayın Başkanım,
Bununla ilgili eğer söylemek isterseniz tabii ki buyurunuz, buyurunuz.
Başkanım bunu
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.